Bu dersimizde ise routing yapımızı blog app uygulamamıza kuralım. Peki ilk olarak routing'i projeye eklemek için ilk başta şöyle gelip buradan şöyle durduralım konsolu, şöyle temizleyelim ve buradan npm install react router dom kütüphanesini projeye yüklüyor olmamız gerekiyor. Bunu hemen yükleyelim. Direkt package nokta json dosyasında da eklensin. Dependency kısmına gelecek. Kurulum tamamlandı. Şu anda kullandığımız versiyon React Router D O M beş iki sıfır. Dolayısıyla kurarken buradan şöyle at işaretiyle beş iki sıfır demekte fayda var. Farklılıkları göz ardı etmek için buradan aynı işlemleri, aynı sonuçları görmek adına buradaki versiyon numarasını ekleyerek ona göre paket kurulumunu yapın. Peki ben gelip buradan şöyle source kısmına geleyim. Buraya iki tane klasör ekleyeceğim. Bir tanesi komponentlerimiz burada olacak. İkincisi ise şöyle gelelim buradan şöyle routers diyelim. Routers isimli bir tane klasörümüz olsun. Şöyle routers'a sağ tıklayalım. New file diyelim ve buradan şöyle app router nokta J S ismine bir dosya ekleyelim. Ve burada bir şöyle create arrow function create ve sondaki e'yi de seçelim. Bu durumda direkt export da direkt düzgün bir şekilde eklenmiş olacak. Peki daha sonra şu escape'e basalım ve buradan şöyle return yerine şöyle div içerisine gelip şöyle router, şöyle browser router ekliyorduk hatırlarsınız. Bunu direkt seçtiğimizde auto import da direkt buraya eklenir. Tabi bunun düzgün tabi bunun düzgün bir şekilde çalışması için buradan şöyle extension'a gelerek buradan auto import yazdığınızda ilgili kütüphanede burada bu kütüphanede daha önceden eklenmiş olması gerekiyor ki hemen direkt hazır bir şekilde browser router'ın direkt React Router içerisinden algılayıp bu şekilde eklenmesini sağlaması için. Peki browser router diyoruz ve buradan içerisine şöyle bir div yapısı ekleyelim. Div'in içerisine gelip şöyle bir header ekleyeceğim. Bir header komponent oluşturacak benim için. Şöyle biz header'ı ekleyelim ve header altında bir switch olacak. Switch içerisinde her zaman olmasını istemediğimiz, yani sadece bir tane komponentin görülmesini istediğimiz kısımları burada yazıyorduk hatırlarsınız. Auto import direkt switch'i zaten buraya ekledi ve gelip buradan şöyle route diyerek buradan OK dediğinizde bakın route direkt yukarıya ekleniyor. Bunları tek tek eklemenize de gerek yok. Peki route'dan sonra şöyle hangi komponentle ilişkilendirecek buraya yazıyorduk hatırlarsınız. Gelip buradan şöyle home page isminde bir komponent ekleyeceğim ve bu komponent ilişkilendirmesini bu şekilde burada yapacağız. Şimdi komponentleri ekleyelim. Gelin buradan şöyle şurayı açalım. Komponentler içerisine şöyle bir header ekleyeceğiz. Şöyle header nokta J S, bir tane de gelip burada şöyle home page nokta J S sayfası ekleyeceğiz. Buradan şöyle header diyelim. Header içerisine şöyle React Arrow Function Create ve Export'u direkt seçeceğim. OK dediğimde direkt Arrow Function'a komponenti direkt burada oluşturur. Ve buradan şöyle bir H bir sayfanın şöyle blog app şeklinde bir başlığını döndürelim.
Peki, bu şimdilik bu şekilde yeterli. Homepage'e gelelim. Tekrar React Arrow Function Create Export. Bunu seçtiğimizde direkt homepage oluşturulur. Homepage içerisine gelip direkt şöyle bir div etiketi içerisine şöyle homepage yazalım. Sadece komponentin varlığını sayfa üzerinde bulalım, gösterelim. Bunun için yeterli. Peki, buradan route için dediğimiz gibi bir komponent oluşturduk ve buradan path bilgisi ise şöyle tırnaklar içerisinde slash, yani ana dizini çağırdığımız zaman direkt homepage kullanıcıya gelecek. Bunlardan aşağıya doğru arttıralım. Burada örneğin bloglar, bir blog listesi için blogs şeklinde bir link oluşturacağım. Ve burası da şöyle blog list page komponenti bu şekilde çağıracak. Aynı şekilde bundan aşağıya doğru ekleyeceğim. Buradan şöyle iki nokta slash id dediğimizde I D değişken olacak. Dolayısıyla blogs tire üç, beş gibi hangi blog detay sayfasını göster göstermek istiyorsak bu şekilde yazacağız. Burası da blog list değil. Burası da blog details page olacak. Bu şekilde bir komponentimiz olacak. Ve aşağıya bir tane daha ekleyelim. Buradan şöyle hatta iki tane daha ekleyelim. Buradan şöyle contact sayfamız olsun. Burası da contact page olacak. Ve burası da şöyle content. Burası da şöyle herhangi bir path'i burada olmayacak. Bu da not found komponentine karşılık gelsin. Buraya da şöyle not found page diyelim. Gelip ilgili komponentleri de direkt buraya ekleyelim. Buradan ekleyecek olduğumuz komponent blog list. Şöyle blog list page nokta J S ve buradan React Arrow Function Create Export, bunu seçiyoruz ve buradan şöyle blog page şeklinde bir yazı döndürsün, bizim için yeterli. Daha sonra gelelim, buradan bir tane daha ekleyelim. Burada da blog details page nokta J S, buradan da tekrar React Arrow Function Create Export, bunu seçiyoruz ve burada da şöyle blog details diyelim. Bu da tamam. Bir contact page ekleyeceğiz. Şöyle contact page nokta J S, buradan tekrar arrow function create export. Buradan da şöyle contact page diyelim. Kaydedelim. Baktığımızda contact. Peki, bir tane de şöyle not found ekleyeceğim. Buradan da şöyle dört yüz dört page diye. Peki, bunlarla şimdilik işimiz yok. Bunları kapatalım. Header bizim işimize yarayacak. Şimdi biz buradan uygulamayı çalıştıralım. Şöyle gelelim, buradan tekrar N P M run start diyelim. Ve gelip şöyle sayfamız çalıştırılacak. Sayfa çalıştırıldığında Tabii ki app route'u da eklememiz gerekiyor. Nereye ekleyeceğiz app route'u? Şu anda uygulamanın çalıştırılabilir dosyası şu anda index nokta J S. index nokta J S'e gelelim. index nokta J S'te gördüğünüz gibi app çağrılıyor. Ben app çağırmak istemiyorum. Ben app yerine burada app router'ı burada çağırmak istiyorum. Bunu da direkt auto import'la yukarıya eklemiş olalım. Şuradan strict modu alalım. Direkt burada sadece app router olsun. Şunları şöyle virgül ekleyelim. Buradan document bilgisini getirelim. Bu şekilde. Peki app artık işimize yaramıyor. App içinde şöyle app ve app nokta J S testi de buradan seçip ikisini de buradan silebiliriz. Şöyle sağ tıklayalım. Buradan silelim. Peki. Artık app route direkt index nokta J S içerisine getiriliyor. Peki buradan gelip uygulamaya baktığımızda komponent tanımlamalarını yapmadık. Gelip şöyle app router'ı açalım ve buradaki komponent tanımlamaları yapalım. Örneğin homepage bir A'yı siliyorum. Ya da şöyle yapalım. Gelmedi. Şöyle home page yazalım. Buradan gelmeyecek. Şöyle gelelim buradan. Şöyle import diyelim. Import home page. Bunu nereden alacağız? Şöyle from diyerek app router şöyle bir üst dizine çıkacağız. Buradan component altında buradan şöyle home page seçeceğiz. Peki bunları aşağıya doğru şöyle arttıralım. Bir home page, ikincisi blog list. Şöyle blog list, blog list. Buradan blog details page, blog details page, blog details page. Bunları aşağıya doğru bir tane daha arttıralım. Şöyle iki tane arttıralım. Contact page. Burası contact page, contact page. Burası not found page, not found page. Bunu kaydettiğimiz anda uygulamamız header is not defined. Şuradan tabi header'ı da getiriyor olmamız gerekiyor. Şuradan kopyalayalım. Buradan header'ı alalım. Buraya da header alalım. Kaydedelim. Kaydettiğimiz anda uygulamamız bakın çalışır. Buradan şöyle blog app homepage şu anda geliyor. Baktığımızda header her zaman gelecek. Header'dan gelen bilgi bizim için buradan gelen blog app yazısı. Peki onun altına homepage geliyor. Neden? Çünkü burada switch içerisinden ilk başta homepage çağırıyoruz. Peki gelip buradan farklı bir sayfaya gitmek istediğimizde, örneğin blogs'lara gitmek istediğimizde şuradan blogs diyelim. OK tıkladığımızda gene homepage gelir. Nedeni burada daha önceden öğrendiğimiz gibi buradan eğer slash'tan sonra bir link yazarsak burada ilk başta karşıladığı link bizim için geçerli olur. Yani buradan slash'la karşılaşılan ilk link şu anda homepage, sayfada yazmaya devam eder. Ancak gelip buradan şöyle exact özelliğini buraya ekliyor olmamız gerekiyor. Aslında bunu eklediğimiz zaman artık blogs linki artık çalışacaktır. Şöyle kaydedelim. Kaydettiğimizde bakın blogs linki çalışır. Ancak ben üçüncü linkte ise burada I D parametresini verdim ve blogs'tan sonra slash diyerek örneğin bir gibi bir değer verip enter'a bastığımda tekrar blog page gelir. Bizim buradan blog details page gel-, gelmesini isteriz. Buradan baktığımızda bakın details page geliyor olması gerekiyor. Bunun nedeni yine aynı. Buradan blogs'a başlıyor ve blogs'un sonuna da ekstra bir ek ekledik. Ancak blogs da burada yukarıda karşılandı ve aşağı geldiğinde burada da karşılanıyor. Ancak ilk link karşılandığından dolayı aşağıdaki linke hiçbir zaman gelmez. Dolayısıyla aynı durum burada da söz konusu. Yani blogs'un Türevlerinde de geçerli olması için, yani türevlerine de bakıp ilk linkte kalmaması için buradan exact linkini tekrar ekliyor olmamız gerekiyor. Bunu kaydettiğimiz anda gördüğünüz gibi buradan şöyle blogs I D bilgisi burada dört yüz dört page'i getirdi. Neden? Çünkü burası şöyle slash'tan sonra I D olarak buraya tanımlamamız gerekiyor. Burasının bir değişken olduğunu belirtmek için iki nokta ve değişkene vereceğimiz isim ve bunu da tabii ki params parametresi içerisinden alacağız. Peki gelip bunu kaydedelim. Kaydettiğimiz anda bakın blog details'ta geliyor. Yani bizim için buradan blogs'tan sonra gelen üç, beş gibi değerlerin hepsi bize blog details komponenti getiriyor. Peki şurayı da biraz büyütelim şu şekilde. Ve son olarak karşılanmayan bir link varsa, örneğin blogs değil, ben buradan blog yazdığımı düşünürsem bu durumda da dört yüz dört yani hata sayfası bulunamadı sayfası karşımıza getirilir. Daha sonra gelelim buradan header komponente gelelim. Header komponent altında bir link yapısı da oluşturalım burada. Buradan şöyle header'ın altına şöyle bir blogapp, blogapp'in altına bunları da kapsayıcı bir eleman içerisine alalım. Kapsayıcı elemanımız da burada header olsun. Aynı şekilde div yerine burada bir header yazacağım ve H bir altına ise buradan bir nav link oluşturacağım. Şöyle nav link diyelim. Hatta şöyle yapalım. Nav link diyelim. Bakın auto import direkt çıkıyor. OK diyelim. OK dediğim zaman React Router D O M içerisinden ilgili link gelir. Peki buradan nav link için bir to parametresi vererek ben burada ana dizine gitmesini isteyebilirim. Ve burada dizine giderken de şöyle active class name'i tanımlarız ve bu class name'i de şöyle aktif olarak ekleyebiliriz. Uygulamada aktif class'ı olduğu zaman ilgili link aktif olduğunda ilgili aktif linkin içerisinde hangi C S S kodu varsa o linke aktarılır. Buraya da gelelim, şöyle home diyelim ve bunlardan aşağıya doğru yine arttıralım. Burada ikinci link olarak şöyle blogs diyelim. Gene aktif link gelsin. Buradan şöyle blog diyelim. Şöyle blogs diyelim. Ve burada blogdan sonra detay linki için blog listesi içerisinde bir işlem yapacağım. Buradan şöyle contact diyelim. Buradan da gelip şöyle contact diyelim. Alttaki linki buradan silelim. Ve bunu kaydedelim. Şöyle blog, şöyle blogs'a gitmeye çalışalım. Blogs'a gittiğimizde buradan home blogs karşımıza gelir. Peki şöyle home'a gelelim. Bakın home, blogs ve contact dediğimiz zaman contact'a gider. Buradaki linklerin de aktif olması için şöyle bir aktif class'ı ekleyeceğim. Ben Bootstrap yapısını kullanacağım. Bootstrap içerisinde aktif class'ı var tabii ki, ancak Bootstrap class'ını eklemeden önce gelip şöyle uygulamanın ana dizinin içerisine şöyle app nokta C S S ekleyelim. Bunu daha önce sildik ancak tekrar bu şekilde ekleyelim hızlıca. Ve buradan örneğin color bilgisini şöyle red yapalım. Yani aktif olan link bu şekilde red bilgisine sahip olsun. Bu şekilde olsun. Ve biz bunu da index nokta J S içerisine direkt ekleyelim. Buradan şöyle import diyerek şöyle ana dizinin içerisinde şöyle app nokta şöyle C S S diyelim. Şimdi hep C S S'i buradan şöyle alalım. Buradan şöyle source içerisine bu şekilde aktaralım. Peki buradan gördüğünüz gibi index nokta J S direkt buna ulaşabilecek. O halde gelip şöyle kaydedelim. Kaydettiğimiz anda şöyle bakın, aktif olan link burada kırmızı olmuş olur. Ancak burada şöyle home'a tıklayalım. Home'a tıkladığımız zaman linkimiz şu anda slash linkinde. Yani bakarsak buradan şöyle header'a bakarsak burası şu anda aktif. Ancak bunun altında da tabii ki bütün linkler slash'la başladığından dolayı burada problem oluyor. Yani gelip ben buradan blogs dediğimde slash da şu anda ilgili aktif class'ına sahip olur ve blogs da şu anda aktif class'ına sahip olur. Dolayısıyla burada bir exact linkini ekliyor olmamız gerekiyor. Aynen route içerisinde nasıl yaptıysak bunu da burada şöyle ekleyelim ve bunu kaydedelim. Ve bu durumda sadece bakın blog contact geldiğimiz zaman sadece contact şeklinde bu link yapısı karşımıza gelir. Peki son olarak gelelim buradan şöyle blog listesine gelelim. Şöyle blog list page diyelim ve burada şöyle bir link yapısı oluşturacağım. Buradan şöyle gelip link diyelim. Şöyle link OK dediğimizde auto import bunu direkt alır. Linkin içerisine şöyle bir to bilgisi ekleyelim ve buradan şöyle slash blogs slash örneğin bir diyelim. Ve burada da örneğin şöyle blog bir diyelim. Ve bundan aşağıya doğru bir tane daha ekleyelim. Buraya da blog iki diyelim ve linkimiz de bu şekilde iki olsun. Peki bunu kaydedelim ve bloglara geldiğimizde bakın buradan blog page gelir. Blog page'in altında şöyle bir P etiketi içerisinde de bunları alalım. Şöyle kaydedelim. Kaydettiğimizde blog page ve blog sayfasında da ayrı bir link yapısı. Yani buradan sonra blog sayfası ve alt alta kaç tane blog varsa o bloglarımızı sıralandıracağız ve gelip buradan blog bire tıkladığımızda blog details sayfasına bakın bir link ile gelir ve ikiye tıkladığımız zaman iki link ile karşımıza gelir. Ve biz bu detay sayfasına bu bilgiyi yazdırmak istiyorsak sonuçta blog bire geldik ve bir bilgisini buradan alıyor olmamız gerekiyor. Bunu nereden alacağız? Şöyle blog details page'e geleceğiz ve burada blog details ve buradan da bloğun detay bilgisini yazalım. Bunu da nereden alıyoruz? Buradan gelip şöyle bir props parametresi, parametremiz vardı hatırlarsınız. Props içerisinde şöyle route'un bize gönderdiği bir match objesi vardı. Bunu direkt blog details props değil de buradan match içerisinden de alabilirdik hatırlarsınız. Dolayısıyla gelip buradan şöyle tabi destructure aracılığıyla şöyle parantezleri de unutmayacağız. Sonuçta bir obje geliyor. Obje içerisinden istediğimiz bir parametreyi burada alabiliyoruz. Peki buradan match nokta params nokta I D bilgisini alacağız. Neden I D? Çünkü app router içerisinde isme verdiğimiz bilgi I D. Yani buradaki sayının değer, değer karşılığı, değişken karşılığı burada I D olarak tanımlanıyor. Peki bunu kaydedelim. Kaydettiğimiz anda bakın bir bilgisi gelir. Ya da buradan gelip blogs'a gelelim. ikiye tıkladığımız zaman iki bilgisi gelir. Ya da gelip buradan örneğin biz kendi elimizde şöyle yirmi gibi bir değer yazmış olsak I D bilgisini bu şekilde alabiliriz. Peki bu dersimizde routing yapısını oluşturduk. Bir sonraki dersimizde ise state yönetimi, yani dur, uygulamanın durum yönetimi için bu aşamaya kadar belli yapılar gördük. Ancak bu aşamadan sonra bu uygulamayı özellikle geliştirmemizdeki amaç Redux'ı öğrenmek. Redux aracılığıyla state management nedir ve nasıl kullanılır öğrenelim.